Şişliler, evet sevgili Şişliler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin delege seçimlerini takip ediyoruz TV Şişli olarak. Bu delege seçimleri önümüzdeki süreçte ilçe başkanlığında, daha sonraki süreçte de Şişli Belediye Başkanlığı'nda belirleyici üyelerin içerisinden seçilen delegelerin seçimini takip ediyoruz. Geçtiğimiz hafta 3 mahallede delege seçimi gerçekleşti. Bu haftada 9 mahallede delege seçimi gerçekleşecek. Eylül ayında da delege seçimi bitmiş olacak. Ondan sonra ilçe kongre süreci başlayacak. Dolayısıyla Şişli tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi adına çok önemli bir süreçten geçiliyor. Şu anda iki liste var. Bir tanesi yönetimin mevcut beyaz listesi. Bir diğeri de yönetime alternatif olarak çıkan kırmızı liste. Şu anda kıyasıya bir yarış yapılıyor. Bu konuyla ilgili bugün TV Şişli olarak tüm Şişlilere Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki seçim sürecini hep beraber takip edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Şişliler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin delege seçiminde son derece demokratik bir ortamda gelişen süreci takip ediyoruz TV Şişli olarak. Bu süreçte de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Şişli İlçe Başkanı Veli Çelik'le beraberiz. Veli Başkan'la kongre hazırlık sürecinde, delege seçim sürecinde nasıl bir gelişmeler var onu öğreneceğiz. Sevgili Başkan merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı olsun delege seçim süreciniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Başkan, siz çok eski Şişlilisiniz. Şişli'nin bütün dengelerinde bilen birisiniz. Şu anda iki liste var, yarışıyor. Siz de ilçedesiniz. İlçe başkanı olarak ilçede seçim sonuçlarını takip ediyorsunuz. Bununla ilgili sizden bir yorum alabilir miyiz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Her parti içerisinde partinin bir üst anlayışı ve ideolojisi vardır. O üst anlayış ve ideolojiyi bütün partiler birebir harfiyen benimsemiş ve uygulama noktasında da iddiasını ortaya koymuş insanlardır. Üyelerin tamamı. Hiçbirinin diğerinden bu anlamda farkı, üstünlüğü ya da şeyi yoktur.
Doğaldır ve olması gerekendir. Her yapı içerisinde olduğu gibi siyasi partilerde de ta ilçe başkanlıklarına kadar indirgeyebileceğimiz oranda bunu söyleyeyim. Farklı bakış açısı ya da anlayışların ortaya çıkıp birbiriyle mücadele etmesi son derece doğrudur, normaldir ve olması gerekendir. Aykırı bir sesi, aykırı bir fikri duymadığımız zaman bunda sıkıntı var demektir. Dolayısıyla bu listeleri bu çerçevede değerlendirip böyle bir ayrışma ya da birbirinden kopma, kamplaşma olarak değil, fikri düzeyde, fikri düzlemde doğruya daha kısa sürede ulaşma anlamındaki yarış olarak görmek gerekir. Şu anda kongre sürecimiz başladı. Gayet iyi ve güzel gidiyor. Partililerimiz de hevesli, sürece dahil oluyorlar. Biz sonuçta demokrasiyi, öncelikle demokrasiyi ve özgürlüğü bu ülkeye yerleştirme iddiasında olan bir partiyiz. Doğal olarak bunun yansıması öncelikle kendi içimizde bunu uygulamak ki bunu başarılı bir şekilde de Cumhuriyet Halk Partisi uyguluyor. Kongre hazırlık süreci takvimi ilan edildi. Bütün üyeler bundan haberdar. İşte mahallelerde hangi günlerde seçim yapılacağı belirlendi, ilan edildi, asıldı ilçemizde. Partililerimiz de biraz önce söylediğim gibi hevesli bir şekilde bunu takip ettiler, takip ediyorlar. Kendi arkadaşlar grubu ya da anlayış grubuyla birlikte hareket ederek kendilerini ifade edip ortaya çıkarma çabasındalar. Bir heyecan var. Bu heyecan güzel bir şey. Bu heyecanı seçimlere taşıma noktasında da bizim heyecanımız ve kararlılığımız var. Az önce söylediğime tekrar geleceğim. Bu bir ayrışma ya da bölünme, kamplaşma değildir. Bu yarışı en iyi ben götürürüm noktasındaki iddianın medeni bir şekilde cesurca ortaya konulmasıdır. Bunu böyle düşünmek lazım.
Evet. Sayın Başkan, şu anda Şişli'de konuşulan bir takım olaylar var. Biz de basın olarak bunları aydınlatmak, bu olayları halka bilgilendirmek adına çalışmalar yapıyoruz. Şu anda da siz bunu en iyi bilen insansınız. Şimdi örnek veriyorum. Delege listesinde işte Eyüp Birgün gibi, Tayfun Kahyaoğlu gibi bir takım, bir tanesi mesela Tayfun Bey Eyüp'ten meclis üyesi, Eyüp Bey Beşiktaş'tan meclis üyesi. Dolayısıyla bunlar siyaset yapıyorlar ve Eyüp veya Beşiktaş ilçesinden delege seçimlerine katılması gerektiği söyleniyor. Bununla ilgili kanuni veya tüzük gereği bir sıkıntı var mıdır? Bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bizdeki üyelik sistemine göre, bu bütün partilerde de öyledir. Siyasi partiler yasası çerçevesinde belirlenmiştir. Her kişi ikametgahının olduğu ilçede partiye üye olmak durumundadır, zorundadır. Bu çerçevede bahsettiğiniz isimler partimizin üyesidir. Teşvikiye Mahallesi'nde ikamet eden insanlardır. Doğaldır. Biri işte Beşiktaş'ta, diğeri Eyüp ilçesinde belediye meclis üyesi olmuş. Ona da yasal anlamda bir sıkıntı yoktur. Partinin her üyesi bu anlamda diğer ilçelerdeki şeylerini kullanabilir. Aslında yani bütün olarak düşündüğünüzde İstanbul çok büyük bir nüfusa sahip. Her ilçesi Anadolu'daki bir ilin nüfusuna, hatta daha fazlasına sahip bir yer olmakla birlikte aynı yapı içerisinde il başkanlığı altında düşündüğünüzde insanlar birbirleriyle ilçe bazı, ilçe farkı gözetmeksizin bir ilişki ve irtibat halindedir. Dolayısıyla buranın üyesidir, orada meclis üyesi olmuş, orada meclis üyesi ise niye burada uğraşıyor? Bu evet ne siyasi partiler yasası açısından ne de bizim tüzüğümüz açısından hiçbir sakıncası olmadığı gibi doğrusudur.
Kanuni tüzük gereği hiçbir sıkıntı yok. Yani bu önemli bizim için. Peki bu 2019 yerel seçimleri sürecini bir nevi siz başlatmış oluyorsunuz. Bir de ülkemizin genel seçim süreci başlıyor. Bu kongrelerin genel seçimle ilgili bir avantaj veya dezavantaj olacağını düşünüyor musunuz bu kongre sürecinin?
Hayır, düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Bir, yani tekrar şeyi söyleyeceğim. Siyasi partiler yasasına geri gideceğim. Siyasi partiler yasası 2 yılda bir kongrelerini tamamlamasını emreder siyasi partilerin. Yapmak zorundasınız. 2 yılda bir maksimum. Bunu yenile. Bu konuda şey yok. Dolayısıyla bunun sürekli yapılan bu 2 yıldaki bir değişikliğin önümüzdeki seçimlerle ilintili herhangi bir şeyin olacağını, etkisinin olacağını düşünmüyorum. Bir, iki, hele 2019 yılındaki seçimlere etkisinin olması mümkün değil. Çünkü 2017'de bir daha kongresini yapması lazım.
Aralıkta bir erken seçim olması.
Olması durumunda da yine şey değil, üyelerle yapılıyor bizim milletvekili belirleme yöntemimiz tüzüğümüzde de açıktır. Bu Haziran seçimleri öncesinde de siz de yakından tanık oldunuz. Üyelerin tamamıyla yapılır. Yani burada seçilecek mahalle delegeleri ya da ilçe yönetimi oraya direkt müdahil olup etki edecek noktada değil, üyelerin tamamı kullanabilecek pozisyonda ve açıklıktadır. Emreder bunu tüzüğümüz. Etkisi olmaz, belirleyici olmaz. Hele 2019'da hiç olmaz çünkü arada bir 2017 daha var kongre süreci.
Bir de son olarak Şişlilerin de çok merak ettiği bir konu. Şişli Belediyesi'nde bir takım olaylar yaşanıyor.
Siz de Şişli Belediye Meclisi'nde en çok <clears throat> meclis üyesine sahip Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanısınız. Bu süreçle ilgili son gelişmeleri bizimle paylaşır mısınız? Bir de yorumlarınızı da almak istiyorum.
Yani belediyedeki şeyler derken sonuçta seçilmiş bir belediye başkanımız, bir belediye meclis grubumuz var. Bunlar da en iyi şekilde Şişli halkına nasıl hizmet edebileceklerinin derdinde ve çabasındalar. Şişlili halkın, belediyenin sunması gereken, vermesi gereken olanakları, imkanları mutlu edebilecek, hayatlarını, yaşamlarını kolaylaştırabilecek, çalışma yapması gereken hangi alan varsa bu alanda başarılı çalışma yapılması için elinden geleni yapıyor. Her şey Şişli halkının refahı, mutluluğu ve huzuru için. Çabaları bu. Bize düşen de bunu desteklemek.
Son olarak Şişli halkına vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ülkemizin hatta ve bu coğrafyanın içinde bulunduğu kaos ortamı ciddi anlamda herkesi endişelendiriyor. Şişli halkı ortadadır. Yani eğitim ve gelir seviyesi itibariyle belki de Türkiye ortalamasının üzerinde, biraz üzerinde bir yapıya sahiptir. Bu insanların da aynı kaos ortamından dolayı endişelerin olduğuna tanığım, ifade de ediyorlar. Şunu belirtmek isterim. Umudu kaybetmemek, umudu yitirmemek, her zaman için o umudun yeşerebilmesi ve tüm ülkeye yayılabilmesi için yapılması gereken her şeyi herkesin her noktada yapması lazımdır. Şişlili hemşehrilerimizden özellikle bunu rica ediyorum. Kritik günler, sırf Türkiye için değil, coğrafya için kritik günler, herkesin üstüne düşen bir sorumluluk mutlaka vardır. Ve bunlar da farkındadır, bilincindedir. Bundan da eminim Şişlili hemşerilerim, bunun da bilincindedir. Bunun gereğini yerine getirdiğinden de eminim herkesin bireysel olarak tek tek bulunduğu noktada. Ama bir kez daha belirtmek ve hatırlatmak isterim ve rica ediyorum. Herkes, siyasi parti içerisinde faaliyet göstermek gibi bir şeyim, kastım yok. Çalışıyor, iş yaşamı, sosyal yaşamı, kültürel yaşamı, eğitim alanı hangi noktadaysa her noktada bu farkındalığını yanındaki herkesle paylaşıp görüş düşüncelerini belirtip bu ülkenin refahı daha güzel, daha mutlu, huzurlu, aydınlık günleri için elinden geleni yapmasını biliyorum ama bir kez daha hatırlatarak rica ediyorum. Umudumuzu yitirmiyoruz, güzel günler bizim olacak, bu ülkenin olacak.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Şişli İlçe Başkanı Veli Çelik'le beraberdik. Gerek kongre sürecini, gerekse de ulusal seçim, önümüzdeki yaşayacağımız ulusal seçimle ilgili değerlendirmelerini aldık. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin delege seçimlerini TV Şişli'den takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.